Selamun aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Bismillah. Aferin. Şu bana hediye çekilişten çıkan kuş bu. Levent Boztepe'nin bulutlarından. Fişekleri uzun. 8-10 takla, 35, 40, 50 metreler bazen. Ama öyle o mesafeler de böyle deparla böyle yardıra yardıra gidiyor desem yalan olur. Uzun oynayan kuşu az çok bilen biliyor. Şimdi biraz gezsin, kanadını ısıtsın. 35'i geçe kaldırmışız. 2'ye 35 geçe kalktı. Bir 10 dakika geçsin. Altına kuş açacağım. O zaman devam ederiz. Ama o kuş açtım. Son anda yakaladım. Oha lan. Manyağa bak ha. Kuşları çıkartır çıkartmaz baktım aktı geliyor. Telefonum da sandalyedeydi. Ama böyle son anda yakaladım. Şöyle 2 metrelere kadar girdi. Oyunu yapıp oyundan çıktığı zaman bayağı bir gidiyor. Gözden kayboluyor. Atladı. 9 takla yaptı. 5 metreden tuttu. Bir 30 metrede gitmiştir. Geldi. Çok güzel geldi. Aferin.
Vallahi hep 8-10 takla arası oynuyor ya lan. Maşallah. Atladı vallahi. Kız bırak bırak, martı sana doğru geliyordu. Lan tamam bırak, yiyeyim senin hırsını ya. Atladı. 12 tane mi çevirdi lan? Manyak. Bayağı bir yoktu son oyunundan sonra. Daha yeni geçti bu tarafa. Gene gitti. Gel kız zilles. Hadi.
Ay maşallah. Geziye geziye sonra böyle kafaya koydum mu da atlıyor giriyor. Kamiller ya. Lan sonunda yakaladık ha. Ne biçim attı ben de fark edemedim. Gidiyor gene. Hay maşallah. Aferin kız. Yoruldu artık ya. Bir saate yaklaşıyor. Gel kız ya gel. Gel hadi.